Deve. Cüce. Cüce. Deve.
كما بدأنا.
Merhabalar.
هو الرحمن الرحيم.
Büyümüşsün, iyice büyümüşsün.
هو الله الخالق إذا أصابتهم مصيبة قال لا إله إلا أنت سبحانك إن serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın, onun el ve eshabı. Hayy alel felah. Hayy alel felah.
Allah sizden razı olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Allah'a şükür Muratpaşa'mızda varlığı yokluğu paylaşıyoruz. İyi günü kötü günü paylaşıyoruz. Milli bayramlarımızı, dini bayramlarımızı, bütün özel günlerimizi paylaşıyoruz. Türkiye'nin en fazla asfalt döken belediyesi de biziz. Türkiye'nin en fazla evde bakım yaşlı hizmeti veren belediyesi de biziz. Sizler sayesinde, sizlerin desteğiyle, sizlerin varlığıyla.
2, 3.